Seval Gelin'in mutfağı spor tarzıyla öne çıkıyor. Country stili mat lake dolaplar ve siyah rustik kulplar sade ama çok zarif. Bu sadeliğin ara fayanslarda ve tezgahta da devam ettirilmesi oldukça başarılı. Siyah plastik avize renk ve tarz olarak mutfağa yakışmış. Damarlı yer karolarının üzerinde desensiz bir yolluk kullanılması yerinde bir karar. Son olarak tam boy sık pile tülleri mutfağa uygun bulduğumuzu belirtip gelinlerin yorumlarına geçiyoruz.
Mutfağım için yorumlarınızı bekliyorum.
Mutfak perdelerini nereden aldın? Salonda da görmüştük aynısını.
Bursa'dan özel diktirdim.
Biraz daha simli olsaydı iyi olmaz mıydı? Çünkü avizen siyah, mutfak dolapların beyaz, tezgahın zaten bomboş. Çok sade mutfağın.
Sence mutfağa simli tül kullanılır mı?
Bence kullanılır. Ben ikonum yani.
Yani benim mutfağım çok sportif bir mutfak.
Ben seviyorum.
Ben şimdi bu resimli kullansam ne alaka olacak? Birbiriyle hiç bir bağdaşık olmuyor.
Ama sıkmıyor mu seni? Halılar böyle sade sade, dolabı herhalde yeni mi yaptırdın? Sürgülü kapak, ayakları falan tekerlekli böyle.
Evet, ben sadeliği seviyorum. Gözüm çok çabuk yoruluyor. Ben detay istemiyorum.
Dolabın üstünde de bir şeyler var. Unuttun galiba onları sen.
Evet ya, kiracıyım, koymaya yerim kalmamış. Kızlar kusura bakmayın. <laughs>
Aslında kiracı olmakla da pek alakası yok dolabın üzerinde kalmasın. Yani banyoya bir yere koyabilirdin diye düşünüyorum.
Yani banyomu da görseydin orada da yer olmadığını anlardın.
Yani genel anlamda ben de aslında lafa girmişken birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben genel anlamda aslında beğendim mutfağını ama beni de siyah dolap kapakları rahatsız etti açıkçası. Yani bu kadar beyazın içerisinde simsiyah bir tezgah varken beyaz dolap, yani siyah dolap kapakları beni birazcık rahatsız etti. Bu arada bende de simli tül var mutfağımda. Simli tül bence mutfaklar için çok güzel duruyor.
Siyah dolap kapağı derken ben siyah dolap kapağı göremiyorum ama.
Tutacaklardan bahsediyorum.
Tamam, ev sahibim bununla onun uyumunu sağlamış.
Değiştirilebilir bir şey ama bu dekoratiflikle alakalı bir şey.
Bence şu an çok güzel uyuyor. Oraya siyah koymasam bu sefer tezgahım çok kara bir şekilde duracak ve ön planda olacak.
Mutfak dolaplarının kulpları gayet güzel ama ankastre setini bir siyah olabilirdi.
Temizlemesi zor olduğu için onu tercih etmedim.
Cam zaten. Cam her halükarda temizlemesi zor bir malzeme. Ben de aldım. Pişmanım, her halükarda temizlemek zorunda kalıyorsun zaten. Siyah tercih edebilirdin diye düşünüyorum. Halı aşırı küçük geldi gözüme. Ya da siyah bir halı seçebilirdin. Yerlerinde çok açık renk, halında çok açık renk. Yani böyle bir aydınlığa girmiş gibi oluyorsun. Ama rahatsız edici de bir aydınlık olmuş oluyor.
Şöyle söyleyeyim, ben şimdi mutfakta çok bilerek büyük halı kullanmadım. Ocağın yanında yemek yaparken yağ sıçrayabiliyor. Yani küçük olması benim için daha iyi oldu. Yemek yaparken biraz arka tarafa doğru ittirip yemeğimi yapıyorum. Ben bir de çok fazla halı sevmiyorum.
Halı kirlenmiyor. Yeri daha kolay temizliyorum diyorsun.
Evet.
Keşke böyle bir siyah alsaydın. En azından yağda sıçrarsa gözükmezdi yağlar.
Hem daha az.
Ben sana istersen güllerimden vereyim, tezgahına koy. Simlerimden vereyim, perdene tak. Işıl ışıl olsun evin.
Yok canım, onlar senin üstünde daha güzel duruyor. Ben almayayım.
Sen bilirsin.
Bir de masa isterdim burada.
Şimdi şu şekilde benim atam masam vardı ama annemlere göndermek durumunda kaldım. İki tarafta da dolap olunca açmam gerekiyor kapaklarını. İş yaparken çok zorluk yaşıyorum.
Evet, o da doğru.
Normalde benim zaten burada masam vardı ama zorlandığım için koyamadım.
Tezgah üstünde çok boş gördüm. Yani en azından bir kahve makineni ya da kahve köşesi gibi bir şey yapabilirdin. Göz aradı yani onu girdiğimde.
Ya salonumda da görmüşsünüzdür. Ben biraz daha sadelikçiyim. Temizliği kolaylaştırmanın derdindeyim ki mutfakta hiç detay istemem. Malum yemek yapıyoruz. Yağ sıçrıyor. Bunları arındırmak da ayrı bir yük. Onları oraya koyunca ben onları temizlersem bu sefer kendime nasıl vakit bulacağım?
Tabii ki ama böyle olduğunda da yerleşmemiş bir ev havası veriyor. Salonda da aynı şekildeydi, burada da aynı şekilde. Yine aynı izlenim giriyor. Sanki eve sadece temel eşyalar gelmiş ve çeyizini getirip yerleştirecekmişsin gibi bir hava aldım.
Kesinlikle katılıyorum. Ev bomboş duruyor. En azından bir şeyler koysaydın tamam temizlenmesi zor olabilir diğer şeylerin ama bir ayda, bir haftada, bir iki günde yapardın ama daha iyi olurdu. Bomboş duruyor. Sanki böyle 2 gün sonra taşınıp bir yere gidiyormuşsun gibi.
Ama taşınacağım, ev alacağım. O yüzden.
2 aylık evlisin ama henüz.
Olabilir. Yani kızlar ben sunumda biraz daha küçük şeylerde detay seviyorum. Yani dolap içlerinde detay seviyorum. Dışarıdaki detay benim gözümü yoruyor. Dediğim gibi çok fazla temizlik yapmak istemiyorum. Malum bu güzelliği de yani biraz değerlendirmem gerekiyor. Kendime vakit ayırmam gerekiyor.
Bu ne kendini beğenmişlik. Gel bir de birazcık dolaplarına bakalım. Hem kendini beğenmişsin hem de dağınıksın. Ben anladım senin tezgahının boş olmasını. Koymuyorsun ki hiç dağınıklığın gözükmesin bence senin.
Canım benim ben en azından dolap içine saklıyorum. Senin gibi bütün eşyaları takıştırıp takıştırıp eve gelmiyorum.
Canım ben moda ikonuyum. Bunların hepsi özel tasarım. Benim terzim hepsini tasarlıyor. Yüzüklerim, kafamdaki güllerim, kırmızı gül, aşkı tazeler. Ben de kocama çok aşık olduğum için hem de sizlerin evinizde de bu aşk daha yeni evlisin ya birazcık daha yeni anlarsın diye böyle takıp geldim. Özel terzim her güne bir kombin ayarlayıp diktiriyor bana.
Gamzeciğim, bunları bize anlatmana gerek yok. Zaten günün başında biz bunları konuştuk biliyorsun ki. Bize şov yapmana gerek yok. Biz mutfağa konuşmaya geldik buraya.
Bir şey söylemek istiyorum. Kocan mı gönderdi gülleri?
Evet aşkım hep...
İlk defa galiba. Onu da kafana takıp gelmişsin.
Hayır, her gün gönderir kendisi.
Her gün kafana mı takıyorsun peki?
İster kafama takıyorum, ister evimde bulunduruyorum. Kocam sürekli şımartmayı çok seviyor.
Anladım.
Çünkü ikon gibi bir karısı var. Şımartmasını da ne yapsın, böyle güzel bir kadını almış.
Başarıların devamını dilerim o zaman.
Teşekkür ederim.
Kocanın şımartma anlayışı bu muymuş Gamze? Yani tebrik ediyorum buradan kendisini. Ona farklı bir anlayışa sahipmiş. Daha sade şeyler olabilirdi.
Biz sadelikten hoşlanmıyoruz. Ailece gösteriş, güzellik, bolluk, bereketi daha çok seviyoruz. Sana da öneririm.
Tamamen senin tarzına Yorum bile yapmak istemiyorum şahsen.
Ben de senin tarzını yapamam tabii ki de. Sonuçta beni özel terzim giydiriyor. Yani modacım ayarlıyor, terzim dikiyor, giydiriyor, hazırlıyor. Her güne bir kombin, eldivenlerim, Hint yüzüğüm, takılarım, her şey özenle seçilmiş şeyler. Zaten sen yanımda daha sönük kaldığın için anlayamazsın.
Gamzeciğim, benim tarzıma bence kimse yorum yapamaz. Şu anda görmüş olduğun üzerimdeki kıyafetim olsun, takım olsun, hiç abartı yok. Gayet sade bir şekilde buraya geldim. Dilersen bu konuyu hiç tartışmayalım bile.
Hanımlar artık mutfağımı yorumlar mısınız?
Tabii ki Seval'cim, dolabının üstündeki poşeti yani cismi ben de çok yanlış buldum. Tamamen orada olmaması gerekiyor. Biz en azından geliyoruz. Sen evine bir misafir bizden hariç geldiğinde oraya poşet mi tıkıştırıyorsun? Artı olarak da perdelerin gözüme sanki nur indi. O kadar ki beyaz bir şu anda renk var. Resmen bir gelinlik asmışsın buraya. Buraya bir store perde tarzında olmuş olsaydı hem şu şekilde kaba bir görüntü olmayacaktı hem de store perde bildiğimiz gibi daha düz, şık ve sadeliği ifade ediyor. Bundan kaynaklı olarak da ben perdelerini kesinlikle beğenmedim. Mutfak tezgahının üstüne gelecek olursak bunu hiç konuşmayalım bile. Bomboş bir mutfak tezgahı bizi karşıladı. En azından üzerine bir dekor, bizim gözümüze hitap eden bir kahve köşesi olmuş olsaydı çok memnun kalırdım. Ama şu anda ben burada bir farklı bir şey göremediğim için benim için tamamen eksi bir değer.
Perdeme yorum yaptın ama stor perdeyi temizlemesi de zor. En başında dediğim gibi ben eşyaya hizmet etmem. Eşya bana hizmet eder. Benim mantığım bu. Ben bunu çıkarıp çok rahat bir şekilde yıkayabiliyorum. Ama stor olsaydı her seferinde onu fırçalamam gerekiyordu.
Seval, bir de bir şey sormak istiyorum. Aslında avizen güzel duruyor ama çok kısa. Hani bilerek mi bu kadar kısa tercih ettin? Yoksa bir anlamı var mı kısa olmasının?
Ben onu internetten sipariş ettim. Hatta fark edersiniz ki plastik, ya bilerek demir almadım.
Evet.
Temizlik malzemesi sıktığın zaman malum demirlerde renk atabiliyor. Plastik tercih etmek istedim. Onun da boyu kısaydı. Yani bu şekilde oldu. Evet, o konuda haklı olabilirsiniz. Biraz daha aşağıda olabilirdi ama evimde öyle eli iş tutan birisi olmadığı için ben de bu güzellikle çıkıp tavana bir şeyler yapamayacağım için.
Eşin yardım etmiyor mu?
Ya eşim de çok fazla elektrik işinden anlamıyor.
Anlamıyor.
Seval'cim, tarzına bakarak senin gold aşığı olduğunu anlıyorum. Buraya bir gold avize çok yakışırdı benim fikrimce ama sen siyah takıp kulplarına uydurup evi boğmuşsun. Bunu kendin sipariş ettiğini söyledin. Daha güzel, sana hitap eden, daha gold renkler tercih edebilirdin. Hem mutfağında farklı bir renk yaratmış olacaktın hem de kendi rengini oraya yansıtmış olacaktın. Ama sen bu şekilde tercih etmemişsin.
Gold buraya asla olmazdı bu arada. En son olacak renk. Siyah da okey, iyi ama biraz daha uzun ve o ampul görüntüsü çok hoş durmuyor bence. Ve temizlikten bahsediyorsun ya sürekli. O ampulü nasıl temizliyorsun?
Değiştiriyor musun temizlemek yerine?
Silmeyle geçmiyor mu ampul? Sen her hafta ampul mü değiştiriyorsun?
Ampul değiştirmiyorum diyorsun ya, temizlik ne kadar az eşya o kadar az temizlik diye. Ampul açıkta olduğu zaman daha çok tozlanacak ve o cam sürekli yağı çektiği için temizlemen daha zorlaşacak.
Sence ampulü mü değiştirmek daha kolay yoksa avizeyi mi değiştirmek daha kolay?
Yani avizeyi değiştirmek daha zormuş ki değiştirmemeyi tercih etmişsin diye düşünüyorum.
Neyse.
Fiyatı ne kadardı peki? Plastik olduğunu söylemiştin.
<laughs> Çok bir pahalı değildi diye hatırlıyorum. 150 veya 200 arasındaydı.
Zaten sadeliğinden de belli. Ben de fark etmiştim sen söylemeden. Ben söyleyecektim dediğin iyi oldu.
Dolabın fiyatı nedir Seval'cim peki?
Ben onu indirimden almıştım. 4000 civarıydı.
4000 TL gerçekten bu dolap için mi harcadın?
Sen nasıl bir dolap alırdın 4000 liraya?
Daha güzel, daha hitap eden, daha sade bir şeyler alabilirdin bence.
Yok, buna katılmıyorum.
Bence yeterince sade bir dolap.
Gayet sade ve en iyi alabileceği şeyi almış 4000 liraya. O dolabı çok iyi biliyorum. Açılıyor ve kullanım alanı çok daha büyük. O haznenin, yani görünenin dışında çok daha fazla büyük. Mutfağı da küçük olduğu için en doğrusunu yapmış. Bence gayet de güzel duruyor. Ben bu arada halının fiyatını merak ediyorum.
700 liraydı.
Yani 700 liraya ideal bir halı ama burada olmamış.
Beyaz eşyaları ne kadar aldın? Çok merak ediyorum.
80 bin tutmuştu.
Toplam hepsi değil mi?
Evet, buradakilerin hepsi 80 tuttu.
Ocakla falan birlikte.
Bu tül perdeni ne kadar almıştın?
Perdemi ve güneşliğimi beraber almıştım. 2000 liraya gelmişti bana.
Hanımlar, fiyatları sorduğunuza göre yorumlarınız bu kadardı herhalde.
Bitti.
Bitti.
Haftanın en yeni gelininin yatak odasını nasıl yorumlayacaksınız? Ben çok merak ediyorum. Bir an önce geçelim mi?
Evet.
Ben çok merak ediyorum, özellikle ben.
Evet.